Selam, ben Hoyraz. Bu videoda senin oyununu direkt etki edecek, maç kazandıracak altı tane taktik göstereceğim. Hepsi gayet uygulanabilir, öyle sadece teori değil. Bazılarını belki biliyorsundur. Ama büyük ihtimalle en az bir tanesine oha bunu denemem lazım dedirtecek. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Harbor'ın ultisi eskiden Omen'un paranoyasında olan bir mekaniğe sahip. Bu mekanik şöyle. Ultiyi elimize aldığımızda ileri doğru koşarak atarsak ulti normalden daha hızlı gidiyor. Bu şekilde. Eğer ultiyi elimize alıp geriye doğru koşarak atarsak ulti daha yavaş gidiyor. Bu şu şekilde işinize yarayabilir. Mesela Ascent B site gibi küçük yerlerde geriye doğru atarsanız daha çok alan kaplayacağı için rakipleriniz sıkışacaktır. Ama örnek veriyorum daha büyük maplerde Pearl gibi mesela hızlı atarsanız bu şekilde daha fazla alana gideceği için daha fazla alanı temizler. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Yoru'nun klonunu Heaven altından Heaven üstüne hiç göstermeden atabildiğinizi biliyor muydunuz? Buraya geldikten sonra klonu elimize alıyoruz ve şu yukarıya bakarak atıyoruz.
Ya ananın am.
Tabi siz böyle atmayın. Buraya geliyoruz. Tam şu noktaya bakarak ortaladıktan sonra zıplayıp bırakıyoruz. Bu şekilde yukarı gidiyor. Viper'ın ultisinin içerisinde hasar almayan tek ajan İso. Bunu da şu şekilde yapabiliyor. E yeteneğini aktif ettiğinizde İso Viper'ın ultisinin içerisinde hasar almıyor. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir konu var ki eğer ki E yeteneğinizin süresi dolarsa şu anda olduğu gibi bir anda hasar almaya başlarsınız. Örnek bir senaryoda Viper harici herhangi birini vurup da E yeteneğinizi yeniden alabilirseniz canınız bir anda tekrar full'e çıkıyor. Yalnız burada canının direkt full olması bir bug olabilir. Ama şu an kaldırmadıklarına göre bug olmayabilir. I S O'nun Q yeteneğiyle Killjoy'un taretini kapatabildiğini biliyor muydunuz? Bunun için Killjoy'a Q atmanıza gerek yok. Direkt olarak taretin bulunduğu yere Q atarsanız taret kapanacak ve siz dilediğiniz gibi arkadan ilerleyebileceksiniz. Doğru smoke kullanmazsanız eğer ne olacağını gösterelim önce. Bu şekilde smoke atıyorlar mesela. Bak adam bizi buradan çıkıp vurdu. Biz buraya mı bakacağız, buraya mı bakacağız, buraya mı bakacağız? Yani bu şekilde smoke atarsanız nerede olduğu fark etmez. Burası şu an örnek bir yer sadece. Nerede olduğu fark etmez sizin. Buradan veya şuradan veya şuradan çıkıp adam sizi çok rahat bir şekilde vurabilir. Doğru smoke bu şekilde atılır. Smoke elinize aldığınızda nereye atacaksanız dış kısma doğru atmanız gerekiyor atacağınız smoke bu şekilde. Yani göbekli kısım dışarıda kalacak, ince kısım içeride kalacak. Bu şekilde atarsanız smoke, rakip bu smoke'un içerisinden çıkamaz. Çıktığı takdirde şu şekilde olacak. Bak silahın ucu gözüktü. Ve adamı vurdum.
Yani silahın ucu gözükeceği için ilk önce adamı vurmanız sizin için daha kolay olacak. Nereye attığınız fark etmez ki sizin. Smoke'u her zaman göbeksiz şekilde atmanız gerekiyor. Bu şekilde. Buraya da aynı şekilde. Bu şekilde göbeksiz bir biçimde atacaksınız smoke'larınızı. Bir de şu üst kısımlara smoke atarken, yani şu şekilde yerlere, şuralara falan one way atarken daha doğrusu, smoke'un atmak için şu ortadaki noktayı görüyorsunuz değil mi? O noktayı atacağınız yere getirmeniz lazım. Aksi takdirde dışarı getirirseniz noktayı şu şekilde mesela aşağı düşer smoke. O yüzden buna dikkat ederek atarsanız Brimstone'da özellikle ve Clove'da her zaman sizin için daha iyi olur. Icebox'ta sürekli şu kutunun üzerine çıkıp pikleyen arkadaşlar oluyor. Onları hiç göstermeden vurabileceğiniz çok güzel bir wallbang var. Buraya geldikten sonra buraya yapışıyoruz ve yukarıda bulunan karakterlerin durduğu çizgilerden kırmızı olanı tam bu şekilde getirdikten sonra ateş ediyoruz. Ve rakibimizi vuruyoruz. Örnek bir senaryoda rakibiniz spike'ı kurduktan sonra side'ın bu kısmında diyelim sizi bekliyor ve Heaven'da olduğunuzun infosu var. Ve aşağı atladığınızda ses vereceksiniz. Ses vermeden aşağı atlamanın çok kolay bir yolu var. Bunu şu şekilde yapıyoruz. İpi hizaladıktan sonra ipe atlıyoruz. Tam iple kesişme hizasında S, Shift ve F'ye bastığımızda sessiz bir şekilde ipe tutunmuş oluyoruz. Şu şekilde aşağı iniyoruz. Rakibimiz hala Heaven'a bakıyor. Bizim indiğimizi bilmiyor ve rakibimizi vuruyoruz. Bunu birçok e-spor maçında da gördüm kullanan. Siz de kullanırsanız rakiplerinizi çok fazla şaşırtabilirsiniz.